<laughs> Ahsen'in sudan korkması. İlknur, Ahsen. <laughs> Ahsen arkadaşlara merhaba desene. <laughs> Hem korkuyor hem merhaba diyor. İlknur sen de merhaba desene.
Merhaba.
<laughs> Ahsen biraz korkuyor ama yüzüyor. İlknur sen? İlknur da işte biraz korkuyor yüzüyor. Ahsen su nasıl, güzel mi? Eğleniyor musun? Anneciğim su çok güzel, o kadar soğuk değilmiş. Biz daha soğuk bekliyorduk çünkü biraz rüzgar var değil mi babası? Hasan hadi yüz. Yüzmeyi öğreneceğim küçük bir. Hasan sen söylüyordun ya. <laughs> Aa, şapkam gitti. <laughs> Babası merhaba de.
Çok eğlenceli.
Evet, İlknur çok eğlendi. Arkadaşlar biz birazdan ne getirdik İlknur? yüz tane tam tamına, hatta yüz yirmi tane balon. Su balonu aldık, evet. Birazdan havuzu dolduracağız suyla, içini balonlarla dolduracağız ve onlarla oynayacağız. Değil mi İlknur? <laughs> Ama ilk önce bir denizin keyfini çıkaralım dedik. Baba sen nasıl yüzüyor? Hasan yüz yüz yüz. <laughs> Bak bak Hasan nasıl yüzüyor. <laughs> Bu da İlknur yüzüyor. <laughs>
İlknur yüzemiyor.
Yüzüyor yüzüyor. İlknur da biraz yüzüyor. Yalnız buranın kumu çok güzel ya. Ben bayıldım. <laughs> İlknur bizden uzaklaşıyor. İlknur güle güle. <laughs> Hasan hadi babandan bana gel. Gel. Gel Hasan gel gel gel. Hadi. Geliyor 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 Hasan. Geldi. Şimdi benden babana git. Hadi. <laughs> Dön babana doğru. Burası o kadar derin değil arkadaşlar. Çocuklar var diye derinlere gitmiyoruz. İlknur sen de gel bakayım bana doğru yüzebilecek misin? Ama ayaklarını kaldır, tamam mı? Ayaklarına yürüme.
Olmuyor.
<laughs> İlknur da geldi. Yüzmeyi öğreneceğim. Hasan gel gel. Gel. Küçük bir balık gibi. Geldi geldi geldi. Aa, Hasan yüzüyor. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Hadi şimdi babaya. Hadi. <laughs> Hasan gidiyor, gidiyor, gidiyor. İlknur sen gel bana. <laughs> Gel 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 gel. Ahsen de geliyor. Hadi İlknur yarış yapak. Ahsen de gelsin, senle Ahsen yarış yapın.
Tamam.
Önce dur dur gitme. Babana bakayım önce kim gidecek. Tamam mı?
Tamam.
Hadi başlıyoruz. Ahsen git. Ahsen git. Ahsen git. <laughs> Arkadaşlar İlknur bildiğiniz koştu. <laughs> Yüzmedi. Ahsen ama sen yüzdün değil mi? Hadi gel. Hadi gel. <laughs> Ahsen gel bebek. Geliyor geliyor geliyor. Yüz bakalım geri geri. İlknur çok uzaklaştın ya. İlknur nasıl öyle uzaklaştın?
Baba.
Baba. Ahsen. Bebek.
Baba ya.
Baba. Yüzeyim diye video çekeceğiz. İlknur, Ahsen yeriniz ne kadar güzel. <laughs> Adam gidiyorlar. Korkuyorum. Bir şey olacak diye. İlknur eğlenceli mi? Ahsen bu eğlenceli mi? Aa, babası bu işe bile su dolduralım. Evet biz geçen öyle yaptık. Çok eğlenceliydi değil mi İlknur? Batmaz. Hayır batmaz.
Baba batma.
Şöyle bir doldursak. Doldur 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 doldur. <laughs> Hadi suyla oynayın.
Hayır.
Yok yok. Ahsen eğlenceli mi? Ya kız şapka da takmadınız. Niye şapka takmadınız? Ahsen. <laughs> Yüzüme Ahsen söyle hadi. Aa gidiyoruz. Aa deniz sizi götürüyor.
Anne babam da gitsin.
<laughs>
Baba sen de ye.
Babası yüzeceksen yüz, sonra gidip su balonlarını dolduralım hadi. Ee sen de yardım et. Hiçbir şey yapmadın sabahtan beri. Sadece yüzüyoruz değil mi İlknur? Bir ben çalışıyorum vallahi. Hiç kimse o. Tatilde bile çalışıyorum ya. Var mı böyle bir şey? Hiç bana dinlenmek yok. Şimdi İlknur senle Hasan iniyorsunuz. Ben kendime yüzüyorum. Hadi.
Hayır.
<laughs> Neden?
Arkadaşlar böyle de ayaklarımı koydum.
Aa, sen de suyun içine koydu. Bak burada da su var değil mi Hasan? Aa gidiyor gidiyor babası. <laughs>
Anne ben inmek istiyorum.
İn. Hop hop. Hadi hadi hadi. Gel bana Hasan'a gidiyorum ben.
Arkadaşlar bakın.
Bakalım. Aa bu da İlknur. Hasan hadi bay bay yap arkadaşlar. İlknur görüşürüz yapalım mı?
Görüşürüz arkadaşlar.
Hasan sen de yap. Görüşürüz arkadaşlar.